Köprübaşı ilçesinin tarihçesi ve ilk yerleşmeleri hakkında ilmi bilgi yok denecek kadar azdır. Eldeki tarihi bilgilere göre Trabzon havalisinin Orta Asya'dan gelen kavimlerce iskan edilmesiyle önce sahil şeridi, daha sonra da Köprübaşı iskan edilmiştir. Köprübaşı, kuzeyde Sürmene ilçesi, güneyinde Bayburt ili, doğusunda Çaykara, Of ve Derepazarı ilçeleri, batısında Sürmene ilçesine bağlı Oylum beldesi vardır. İklim, genellikle Doğu Karadeniz bölgesinin hakim iklimidir. Yazlar serin, kışları ılık ve her mevsim yağışlıdır. Yağışlar en çok ilkbahar ve sonbahar mevsimlerinde yağar. Bölgede güneyden kuzeye doğru akan Manahoz Deresi bulunur. İlçenin en önemli akarsuyu Manahoz Deresi'dir. Yeni Yayla'dan doğar ve Sürmene ilçe merkezinde denize dökülür.
İlçenin güneyinde 1750-2200 metre yüksekliğinde yaylalar vardır. Bu yaylaların denize doğru alçalan kesimleri özellikle badi yamaçları ormanlarla kaplıdır. Yaylalar, geniş otlaklar, temiz havası ve soğuk sularıyla yaz aylarında hayvancılıkla geçinen halkın uğrak yerleridir. Mayıs ayından Eylül ayının sonuna kadar bu yaylalar canlılığını korur. Köprübaşı ilçesine bağlı yaylalar, Soğuksu, Ebeler, Küçük, Kangal, Harman, Ağaçbaşı, Yangın, Vizera, Mincena, Sulak, Köşki, Taşlı ve İsmailağa yaylalarıdır.